Peki bu şeyle TÜFE ile üfe arasında şu üfe rakamını da bir bakabilir miyiz ya? Bayağı bir fark var, böyle 20 puanlık bir fark var. O TÜFE işte geldi, üfe 42.
42.
Bu aradaki fark bir anlam ifade, 20 puanlık bir fark var. Bu aradaki farkın bir anlamı, bir önemi var mı? Normal mi yani böyle bir fark olması?
Tabii ki bir anlamı var ve oldukça önemli bir anlamı var bu farkın. Çünkü üretici fiyatlarının tüketici fiyatlarına göre çok hızlı artmadığını gösteriyor. Eğer üfe tüfeden fazla olursa, geçmiş dönemlerde buna benzer tablo yaşadık. Bu arkada enflasyon tetikleyecek bir durumdur. Ama şu anda üfenin düşük gelmesi sadece Türkiye'de değil, dünyada da şu an üfe tüfenin gerisinde. Yani üretici fiyat endekslerinde bir düşüş var.
Bu iyi bir şey mi yani hocam?
Bu kesinlikle iyi bir şey. Kesinlikle iyi bir şey. Bu üretici fiyatlarındaki artışın tüketici fiyatlarına göre aşağıda kaldığını gösteriyor ve ileriki süreçte fiyatların artmayacağını da işaret ediyor.
Yani o enflasyonun hani düşmesi için konjonktür çok müsait derken biraz da buna mı işaret etmiş oluyorsunuz yoksa dış piyasalara mı daha çok bakarak?
Ve üretim maliyetlerinin de artmadı.
Kesinlikle buna işaret ediyorum ben. Çünkü bakın inşaat maliyetleri, demir, çimento, bunların hepsinin maliyetleri dünyada düşüyor. Az önce söylemiş olduğum bütün emtialar, değerli metaller dışında, altının dışında hepsinde bir düşüş durumu söz konusu. Hepsinin endekslerinde bir düşüş durumu söz konusu. Bundan dolayı da üfe tüfenin gerisinde. Yani bu şunu işaret ediyor. Önümüzdeki süreçte fiyatlar çok daha fazla artmayacak. Çünkü tüfenin gerisinde üretici maliyeti düşük geliyor arkadan.
Tam anlamadım. Yani ne olacak dediniz, üretici fiyatları düşünce ne olur? Yani bundan ne çıkar? Nasıl bir sonuç?
Üretici fiyatları düşünce şöyle söyleyeyim size. Bir mal üretmek için bir maliyete katlanıyorsunuz. Bu maliyet artışı nihai tüketiciye sunulduğunun gerisinde. Bu şu anlama geliyor. Önümüzdeki süreç içerisinde enflasyonun düşeceğini işaret eder. Üfe tüfenin gerisinde ise enflasyondaki artış eğiliminde bir azalma durumu söz konusu olacak.
Ya şirketler yeterince kar ediyor.
Ama anladım <laughs> ama bak şöyle olması lazım. Yani üreticinin bu düşüşü ürettiği ürüne yansıtması lazım. Eğer yansıtmazsa o daha fazla enflasyona yol açar. Eğer yansıtırsa enflasyon düşer. Yanlış mıyım? Yani ekonomi bilimine aykırı bir şey mi söylüyorum?
Tabii fiyatlama mekanizmasından bahsettik ya. Bunun yönetilmesi de oldukça önemli. Yani buradaki üretim maliyeti, üretim zincir maliyetinin kontrolü bu noktada oldukça önemli.
İşte o mekanizma Türkiye'de bir türlü rayına oturmadı.
O yüzden dolayı
Fahiş fiyat, şu bu filan. Herkes karına bakıyor yani memleketimizde maalesef. O yüzden hani ne yapılması gerekiyor bilmiyorum ama yani sizin dediğinize katılıyorum. Yani üretici fiyatlarının düşürülmesi çok umut vaat eden bir durum. Düşmüş olması, dünyada emtia fiyatlarında bir düşüş yaşanması, enflasyonla mücadele için önemli bir ortam sağlıyor. Hepsini anlıyorum ama o mekanizmada bir sıkıntı var Türkiye'de. Bilmem katılır mısınız?
tabii bu karlılıklara bakıldığı zaman eğer enflasyon ötesinde ciddi bir fark var ise burada demek ki fiyatlama mekanizması tüketicinin aleyhine işliyor. Bunun denetimi önemli. Bununla ilgili tüketici farkındalığı bu noktada önemli. Üretim zincirinin şeffaf bir şekilde denetimi bu noktada oldukça önemli.
Yani bu 20 puanlık farkın 1-2 ay içerisinde bir biçimde tüketiciye yansıması lazım. Eğer yansımıyorsa bir sorun var demektir yani orada. Bilmiyorum. Ya bu doğru mu?
Şu şartlar altında çok çok doğru, çok doğru.
Bu doğru mu bu yargı cümlesi?
Şu şartlar altında eğer TL'deki seyir bu şekilde devam ederse, enerji ve emtiatlarında ekstra bir olağanüstü bir durum söz konusu olmazsa ki olmayacak gibi duruyor. Bu tablo bize ÜFE'deki bu üfe tüfe arasındaki bu fark bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki aylarda enflasyondaki artış hızı düşmeli. Çünkü arkadan gelen girdi maliyetleri azalıyor.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi değerli hocam, çalışanlar da şunu merak ediyor. Aylık enflasyon %6,67 oranında çıktı. Bu Temmuz'da kaç olur? Yani çalışanlar Temmuz'da bir enflasyon farkı alır mı?
Temmuz'da bir enflasyon farkı almalarını gerektirecek bir rakamla karşılaşır mıyız?
Evet, hem çalışanlar hem emekliler.
Yanlış hatırlamıyorsam %15'lik bir toplu sözleşmeden doğan bir artış durumu söz konusu.
Şu anda Mehmet Şimşek senden hiç hoşlanmıyor Abdülkadir.
Farkındayım.
%15'lik bir toplu sözleşmeden doğan bir artış durumu söz konusu. Şu an zaten %6.7'si gerçekleşmiş oldu. Şubat ayında da buna yakın bir rakam oluşabilir. Yani topladığım zaman %11, 12, 13 bandı oluşabilir. Şu vaziyete bakıldığı zaman enflasyon farkı görünüyor.
Görünüyor ama işte onun ne kadar olacağı belki biraz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Önemli olan bu, evet.
Verilme. Bir dakika.
6 mı 7 mi?
Melike soralım mı Onur?
<laughs>
Ve verilmesi gerekir mi Melik Bey?
Yok, enflasyon farkını yasal zorunluluk.
Ya yasal zorunluluk olmasa vermeyecek zaten de.
Yasal zorunluluk ha. Vermeyecek evet.
Yani Allah'tan bir yasal bir zorunluluk var ortada.
Zaten. Yani ne kadar yani Mehmet Şimşek'ten bile daha yani Mehmet Şimşekçi.
Yasal yol.
<laughs>
Bütçeyi dengeye oturtmamız lazım. Değil mi Abdülkadir Hocam?
Evet, evet.
Emekli ne olacak Abdülkadir?
Çok doğru.
Abdülkadir ne alaka?
Ya Abdülkadir diyorum pardon.
Abdülkadir işçiden, emekçiden yana adam yani.
Kafamda Abdülkadir var da.
Ne yapıyorsun abi?
Evet.
Melik, şimdi Abdülkadir Mehmet Şimşek'i şu anda sinirlendirdi. Aradan 30 saniye geçti. Mehmet Şimşek'i mutlu eden bir Melik.
Evet.
Ama kafam Abdülkadir'deydi. Şimdi Melik'e soracağım tabii ki. Emekli ne yapacak Melik?
Ya Abdülkadir sordu bu soruyu ya.
Emekli mi?
Gündemi o getirdi.
Ben Melik'e soruyorum ama. Ben Melik'e soruyorum.
Şöyle rüyasında da beni görüyor herhalde.
Evet abi. <laughs>
<laughs>
Emekli %50 artış verildi. Temmuz'da da biliyorsun bir artış olacak. Bence yani yıl sonuna kadar çok şey olmaz.
Abi
Büyük
Heh, şimdi geldik oraya.
İsmail Dükel, ekonomi konusunda hasmın budur.
Şimdi <laughs> kesinlikle o zaman hocama geldik.
Hasmını tanı.
%50 verilecek diyorsun emekliye anladığım kadarıyla.
Hayır, 50 verildi.
Verildi. %50 daha verecek.
Temmuz'da, hayır. Temmuz'da enflasyon oranında verilecek. Fark oranında. Ne olur onu bilmiyorum. 6 mı 7 mi?
Yani emekli yine perişan mı hocam?
Niye olsun ya?
Dur hocama sordum.
<laughs>
Niye olsun mu?
Sen de görüşünü söyle.
Bari deme bunu.
İsmail Bey, tabii ücret politikasına bakıldığı zaman Türkiye'de OECD içerisinde reel ücretin arttığı, en çok arttığı ülke şu an Türkiye. Tabii emeklilerle ilgili de gönlümüzden geçen mümkün olduğunca yüksek almaları. Bu emekli tartışması esasında bu Temmuz ayında memurlara yapılan seyyanen zam ile beraber ortaya çıktı. Çünkü çalışan ve çalışma arasındaki fark ciddi anlamda arttı. Fakat geçtiğimiz ayda yapılan düzenleme yine reel geliri kapsayan bir düzenleme. Enflasyon üzerinde bir artış durumu söz konusu var. Temmuz'da da ilave bir düzenleme gelirse enflasyon farkı olarak bu en azından satın alma gücünü koruyacaktır diye düşünüyorum. Daha fazla zam verilmesi, refahın da artması tabii hepimizin gönlünden geçiyor.
Hocam yapmayın, satın alma gücünü koruyamıyor. Zaten mevcut durumda koruyamıyor. Temmuz'a kadar geçen süreçte zaten koruyamayacak. Yani bunu herkes biliyor. Emeklilik yaşadığı için zaten biliyor kendi durumunu.
Yani emeklilerin bu noktada ben de sizin aynı noktadayım. Desteklenmesi kanaatindeyim.
Abdülkadir de bu noktada.
Tabii
Evet. Evet.
Peki. Onur, şeye geçelim mi? Konut. Ama bir dakika. Ya hocam bir şey daha soracağım size. Şimdi Mehmet Şimşek yönetimi böyle rasyonel bir politika izliyor başından beri. İşte bütün ekonomi çevreleri güveniyorlar o politikaya ve bu politikanın sonucunun hayırlı olacağını düşünüyorlar falan. Tamam, burada sorun yok.
Buna rağmen hala yapısal reformlardan söz edenler var. Özellikle muhalefet çevrelerinde işte ya bu tedbirler palyatif, bunlarla olmaz, yapısal tedbirler, yapısal reformlar yapılması gerekir diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Tabii burada uluslararası finans merkezlerinin nasıl tepki verdiğine bakmak gerekiyor. Çünkü uygulanan politikalar son derece rasyonel ve şeffaf olarak ben nitelendiriyorum.
Nasıl tepki veriyorlar?
Tabii destekliyorlar.
Destekliyorlar.
Yani burada kredi derecelendirme kuruluşların Türkiye'nin görünümünü iyileştirme noktasında adımlar söz konusu. Yine uluslararası sermayenin Türkiye'ye yönelmesi noktasında uluslararası kuruluşların tavsiyeleri var. Yani bu yıl için Türkiye ciddi bir sermaye akışı bekleniyor. Bu enflasyonla mücadele açısından da çok önemli. Çünkü TL'nin burada değerini koruması açısından bunu ben önemsiyorum. Ve TL'nin güçleneceğine dair de yorumlar var bu noktada. Bunun sebebi de şu, politika faizi ve enflasyon arasındaki farkın kapanması. Şu an politika faizi %45 düzeyinde, beklenen enflasyonun üzerinde. Yani ve uluslararası sermaye şuna bakacaktır. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman, yatırım yaptığım zaman, tahvil talebinde bulunduğum zaman veya farklı yatırım araçlarına yöneldiğim zaman reel olarak ne gelir elde edeceğim? Burada bu farka bakarlar ve aynı zamandaki TL'deki projeksiyona bakarlar. Yani TL değer kaybedecek mi, kaybetmeyecek mi? TL'de öngörülebilir bir seyir görülüyor ise ve politika faizi ve enflasyon arasındaki fark politika faizi lehine gerçekleşiyorsa burada bir sermaye akışı olacaktır. Sadece Türkiye açısından değil, gelişmekte olan ülkelere yine bir uluslararası finans kuruluşunun yapmış olduğu yorum 200 milyar dolar civarında bir para girişi olacak. Çünkü burada ikinci yarıda, yılın ikinci yarısında özellikle ABD'de ve Avrupa'da politika faizleri yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Dolayısıyla sermaye burada reel getirisi olan ve aynı zamanda büyüme performansı gösteren piyasalara daha fazla rağbet gösterecektir.
Peki yani ben şöyle anlıyorum, bu yapısal reform diyenlerin kastettiği şeyin daha çok ekonomi dışı alanlardaki sorunlara işaret ettiklerini, özellikle hukuk alanındaki sorunlara işaret ettiklerini düşünüyorum. Ama sizin anlattığınız bu anlatıda böyle bir sorun görünmüyor gibi. Yani yabancı yatırımcı açısından diyorsunuz ki şunlar yapılıyor, bunlar yapılıyor, yabancı işte notlar yükseliyor, yabancı yatırımcıya tavsiyelerde bulunuyor filan. Yani hukukla ilgili yapısal reform ihtiyacı şiddetli bir şekilde var mı yok mu?
Bakın hafta sonu Cuma günü Merkez Bankası Başkanı değişti. Ve bugün piyasalara baktığımız zaman borsadaki ivme devam ediyor. 9000'e doğru bir seyir durumu söz konusu.
Yükselişte borsa.
Evet, yükselişte, dövizde bir hareketlenme durumu söz konusu değil. Ben gün boyu raporlar okuyorum. Uluslararası finans kuruluşlarının yapmış olduğu raporlar okuyorum. Böyle hukuka dair bir vurguya denk gelmedim.
Ya şimdi
Yani son...
bir saniye. Şimdi hocam bakın 5 yılda 5 Merkez Bankası değişiyorsa eğer, banka başkanı değişiyorsa eğer burada bir sıkıntı vardır. Belki piyasa ya o yine değişmiş deyip çok ilgilenmemiştir. Yani bunun ekonomik değerlere, ekonomik ayaklara rahatlıkla oturtulabilmesi için bir yapının bir hukuk lazım. Hukuk konusunda da sıkıntılı olduğumuzu hepimiz biliyoruz zaten. Sayın Mehmet Şimşek diyor ki beklentimiz o yönde, beklentimiz bu yönde. Siz de tamam eyvallah, hesaplar yapılır, kitaplar yapılır, bir beklenti de konur ortaya. Ama bu memlekette hiç kimse 6 ay sonra, 6 ay içinde Merkez Bankası Başkanı Sayın Erkan'ın değişeceğini düşünmüyordu. Gerçi o da istifa mı etti, görevden mi alındı onu bile bilmiyoruz. Yani şeffaflık bile yok.
Yalnız şöyle bir şey var.
Göre istifa mı etti, alındı mı bilmiyorum ben.
Şöyle bir nokta var. Merkez Bankası Başkanı ile ilgili. Şimdi bugün işte hocam diyor ki borsaya bakıyoruz diyor. Bakıyorum yükselişte diyor. Şeye bakıyorum, dövize bakıyorum, bir tepki yok diyor.
Tepki vermedi. Yatay seyrediyor.
Niye böyle oldu? Şimdi istikrarsızlık şu demek. Maliye Bakanı'yla yani Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı arasında uygulanan ekonomi politikaları ve reçeteleri konusunda bir uyumsuzluk, bir anlaşmazlık söz konusu olsaydı bugün borsa dibe vururdu, döviz de fırlardı. Bu istifada ya da bu görevden ayrılmada böyle bir şey söz konusu değil.
Biraz
Ekonomi konusunda aralarında bir ihtilaf yok.
Yani şimdi ekonomi dünyası, kulisler bunu farklı söylüyor.
Ahmet Bey çok özür dilerim. Şöyle İsmail Dükel, bak ben o akşam
Aralarında ihtilaf mı var diyor yani reçete konusunda.
Evet öyle diyor. Ya
Ben hiç böyle bir şey görmedim.
kişisel bir karar. Yani politika değil de kişisel karar. Çünkü Gaye Hanım'ın istifasında hayır görevden affını istedi, o da aldı.
nereye? Hayır, Cumhurbaşkanı görevden aldım diyor canım. Ne demek?
Yani
Ha, affı istenirse kabul edilir.
tamam, kabul edildi.
Ya görevden aldım diyor kararnamede.
Hayır, beni al diyor, o da alıyor.
Ya şimdi Melik kavramlar üzerinde bu kadar
Orada sorun şu. Hayır şu.
Ya
uğraşırsak eğer işini boşaltır koyarız.
Bak şimdi mesela ben o açıklamaya baktım.
Yani Merkez Bankası Başkanı diyor ki
Bak İsmail Bey.
oraya odaklanmaya gerek yok.
alındım diyor.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır o kişisel bir karardı ya, kişisel.
Bir dakika.
Ekonomi politikası ilgisi yok.
Eğer diyorum ki ben ihtilaf, ekonomi reçetesi, politikası, Mehmet Şimşek'in sürdürdüğü ekonomi politikası üzerine olsaydı Bunun piyasada yansımasını görürdük diyorum ya.
Heh, aynısını işte tepki verir.
Bakın piyasa şimdi Ahmet Bey, piyasa 5 yılda 5 Merkez Bankası Başkanı değişti.
Yok, görmedik diyorum yani. Her değişimde bak, hayır.
Artık gerçekten kanıksadı. Bu iyi bir şey değil.
Hayır
Ekonomide böyle bir
Ya,
hayır, ekonomi kanıksama.
kanıksama olmaz. Her değişimin bak bir şey ya, bir dakika ya, yavaş konuşalım.
öyle bir, hakikaten öyle kanıksamış vaziyetteler.
O söz konusu değişimlerin bedelleri oldu Türkiye'de.
Evet.
Hepsinde dolar fırladı.
Tabii.
Borsa düştü. Bunda niye olmadı? Bu kanıksamayla anlaşılacak bir şey değil. Bu artık dünya alem biliyor ki çeşitli haberler, röportajlar, yaklaşımlar nedeniyle herkes biliyor. O da yani şeffaf bir şekilde tartışıldı. Gaye Erkan'ın istifasının perde arkasında ekonomi politikaları yok. Ekonomi yok.
Tamamen kişisel.
Ahmet Bey, öyle ya da böyle bir ülkenin Merkez Bankası Başkanı eğer 6 ay içinde görevden alınıyorsa burada bir sıkıntı vardır.
Beni ve ailemi hedef aldılar diyor. Yani ya hayır, bu kendi kişisel şey.
Bu bir sıkıntıdır.
Psikolojisi
Borsayı etkilememiş
Müsaade.
değil.
olması buradaki sıkıntının olmadığını göz ardı edemeyiz.
Bak İsmail Dükel. Değil.
Melik, bana bir dakika müsaade.
Şimdi tabii abi.
Şimdi siz de şahitsiniz. Ahmet Hakan hakiki objektif yaklaşıyor konulara. Doğru mu?
Sıkıntı yok.
Mesela birçok konuda haklısın diyor, haklısın diyor ki. Bu konuda ona katılıyorum. Niye? İlk defa bir Merkez Bankası Başkanı değişiminde borsada, dolarda, altında vesairede bir kıpırtı çok refleksif, küçük. Bunun bir başka bir şey olduğu gözüküyor.
Ben oldu demiyorum zaten.
Ha.
Ahmet Bey'e de o noktada itiraz etmiyorum. Zaten olmadı zaten, borsada düşmedi, dolar da artmadı. Döviz de artmadı. Burada bir sıkıntı yok. Ben sadece diyorum ki 6 ay içinde bir Merkez Bankası Başkanı niye gider? Bundan önceki 2 yılda gitmiş. Ondan önceki 4 ayda gitmiş. Burada bir sıkıntı var. Başka bir şey sıkıntı var burada.
Tamam. Ben de
Ben onu söylüyorum.
Şey söyle, ben de bir
Ve
yani Gaye Hanım'ın
şey söyleyebilirim.
bunu merak ediyorum ben.
Keşke gitmeseydi.
şöyle, bu
Bunu merak ediyorum.
Ben
<laughs> Keşke gitmeseydi.
çok
de bir şey söyle.
Yani
kişisel bir şey. Yani Gaye Hanım'ın psikolojisi dayanmamış.
Ben de bir şey söyleyebilirim.
Yapacak bir şey yok ki.
Evet, buyurun.
psikolojisi mi dayanmamış?
Evet benim.
Şöyle
Abi ülkenin yaşayanı olarak şu fiyatlarla benim psikolojim dayanıyor da onun bu işi yönetecek psikolojisi bu iş
Hayır hayır hayır. Eleştiri hayır hayır.
Hakkında yapılan
psikolojisiyle olmaz ki.
Yazılıp çizilenleri
eleştirilere diyor yani.
bir şey söyleyebilir miyim ben de?
söylüyorum canım.
Ya şu var, yani eğer ekonomi politikalarında bir değişiklik olsaydı bugün piyasalar ona bir refleks gösterirlerdi.
Tabii canım.
Mahvolmuştuk ya.
Evet,
Ya ben ekonomi
Perişandık.
bir şey yoktu.
politikasında bir değişiklik olduğunu söylemiyorum ki.
Fakat şu var, 5 yılda 5 Merkez Bankası Başkanı'nın, 6 ayda bir Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi
Değişmesi de doğru değil.
Bunu söylüyorum.
doğru bir şey değil.
Değil tabii ki.
Yani piyasalara Merkez Bankası deniz feneri gibi piyasalara yön verir.
Tamam.
Bu açıdan doğru bir şey değil.
Tabii. Tabii ki.
Benim Sayın Selvi'ye küçük bir itirazım var.
Evet, ama ekonomide de ciddi sıkıntı var beyler. Bunu da hesaba katın.
Sayın Selvi'ye küçük bir itirazım var. Şöyle, bu sondaki istifayı tamamen dışında bırakmayın.
Şöyle, şimdi
Diğerleri eyvallah. Naci Ağbal, Naci Bey'den öncekiler, o politika farklı.
Naci Ağbal, Naci Bey mesela Naci
Hepsi politika farklılığıydı.
Evet.
Doğru.
Bey faizleri yükseltiyordu.
Onun örneği çıkarın.
Naci Bey gitti, Şahap Bey geldi. Şahap Bey faizleri düşürüyordu. Burada öyle bir şey yoktur.
İşte onu diyor.
Doğru, ona katılıyorum ama 6 ayda bir, bir yılda bir de Merkez Bankası Başkanı değişmez.
Ama hani İsmail Dükel de şuna işaret ediyor. Bravo, yani şeyi ne olursa olsun, hani gerekçesi ne olursa olsun, nedeni ne olursa olsun, herhangi bir olumsuzluğa yol açmamış olsa da yani öyle isimler seçilmeli ki Merkez Bankası Başkanlığı'na orada istikrarlı, güven verici bir şekilde koltuğunu korumalı.
Onu söylüyorum.
Sanıyorum kastettiğiniz bu.
Tabii.
Evet doğru, orada haklısınız ama buradaki bu olayda da daha önceki Merkez Bankası Başkanlarının değişimine benzemeyen daha farklı bir durum oldu.
Daha kişisel bir durum.
O ortada, evet. Yani vermedi yani.
Piyasalar tepki vermedi.
Keşke.
Bir de sanırım şey var Ahmet Bey. Yerine gelen Fatih Karahan da ortodoks politikaları uygulamaya devam edecek. Yani uygulanan politikalarda bir değişiklik olmayacak.
Tabii tabii o da çok güzel güven verici bir.
Zaten bak,
O müktesebatı da tabii tabii
Batı'daki yatırımcıların bunu algılayışı da önemli.
zaten memlekette bakan değişmedi.
yeni gelen Fatih Bey.
Bakan orada duruyor.
Tabii.
Politikalarına sahip çıkmış duruyor orada. Ha, doğrudur yanlıştır göreceğiz önümüzdeki süreçte. Onu hep beraber yaşayacağız.
Ayrıca Fatih, evet.
Evet, doğru.
Ama bir Merkez Bankası Başkanı 6 ayda istifa etmemeli arkadaş ya.
Tabii tabii.
Ya o başka.
Bunu söylüyorum ben ya.
Yok ben işte,
Ya ben mevzu
Ya da görevden alınmamalı.
O da etmeseydi diyor.
anlaşıldı. Beyler mevzu anlaşıldı.
Tamam.
Şöyle diyelim, yani yeni gelen Abdullah Bey'in işaret ettiği çok önemli. Fatih Bey müktesebatına baktım, liyakatine baktım. Yani FED'de çalışmış, işte bir özel Amerika'da önemli bir şirkette çok uzun dönem çalışmış.
evet.
Önemli okullarda hocalık yapmış.
İş çevrelerinde gayet takdirle karşılanıyor. Herkes tamam bu olur dediler. Mehmet Şimşek'le uyumlu çalışacak. Hepsi tamam. Dileriz Fatih Bey istikrarlı bir şekilde Merkez Bankası Başkanlığı'nı sürdürür. Bu hızlı değişimler biter.
Ya Merkez
Yani
Bitmesine değil piyasa.
Bankası'ndaki son 5 yıldaki tek istikrar, istikrarlı bir biçimde yıllık ortalaması bir yıla gelen başkanlar oldu.
temennimiz bu.
Tek istikrar bu Merkez Bankası'nda.
Ha, CV.
Evet.
Bunu biliyoruz, verdik artık. Bu çok
Amazon'da yani şey.
Haksız mıyım Hakan Bey?
biliniyor.
Bu arada Fatih Bey'e bir parantez açayım.
Bir de piyasalar da güven oyu verdi. Bugünkü aslında bir anlamda da yeni Merkez Bankası'na piyasaların güven oyu vermesi.
Şöyle. Şimdi ben Fatih Bey'e bir parantez açabilir miyim?
Evet, Fatih Bey'i bak istersen şeyi yap. Müktesebatı da burada.
Şimdi şöyle zaten şeyde New York Merkez Bankası'nda çalışmış.
Buradan da anlatabilirsin. FED'de evet.
Evet.
Columbia Üniversitesi'nde ve New York Üniversitesi'nde hocalık yapmış. En son özel şirkette baş ekonomist.
Evet.
Amazon'da.
Amazon'da. Şimdi Fatih Bey Mehmet Şimşek geldikten sonra kendi ekonomi kurmaylarını ve kadrosunu kurarken Fatih Bey de teklifle gelen isimlerden biriydi.
Başkan yardımcısı zaten.
Zaten buradaydı. Evet, başkan yardımcısı. Dolayısıyla bu ekonomi programı yürüten isimlerden biri. Fark şu, Merkez Bankası'nda kaptanlık pazu bandını şimdi o taktı. Yani yoksa o ekibin bir parçası ve başından beri programın içinde olan bir isim.
Ya ben mesela şeyden çok memnundum.
O büyük bir avantaj.
Yani bir Türk vatandaşı olarak hakikaten yani benim gibi birçok insan da memnundu. Yani bir kadın Merkez Bankası Başkanı ilk kez gelmiş, genç bir kadın, liyakati var, güzel, tahsili güzel, Amerika'da önemli yerlerde bulunmuş.
Ya bu doğru, evet.
Keşke sürdürebilseydi yani, keşke.
Evet.
Yani o sıfat çok önemli bir sıfattı yani. İlk kadın Merkez Bankası Başkanı. Keşke olsaydı yani.
6 ay sürdü.
Evet.
Yani sağlam da bir CV'si var.
Fatih Bey de bayağı genç yaşta.
Çok genç, evet, 42 yaşında.
Genç.
Vallahi genç bir Merkez Bankası Başkanı.
Çift dal yapmış. Boğaziçi Üniversitesi Matematik ve Endüstri Mühendisliği, çift dal.
Hocam var mı ekleyeceğiniz bir şey bu konuyla ilgili?
Tabii yani enflasyonun çok önemli bir konu Türkiye açısından. Sadece para politikaları açısından değil, aynı zamanda satın alma gücü olsun. Fakat şu anda önemli olan nokta programın aynen devam etmesi. Bakın Cuma günü akşam Avrupa'dan bazı meslektaşları bana mesaj attı ne oluyor diye.
Aynen.
Politikadan vaz mı geçiliyor falan diye. Sonrasında 1,5-2 saat sonrasında çok iyi devam ediyorsunuz aynı şekilde diye mesajlar gelmeye devam etti. Hatta yeni
Çünkü Mehmet Şimşek gerçekten çok iyi bir iletişim stratejisi uyguladı.
Evet.
Hemen anında bu konuyla ilgili yaklaşımı ortaya koydu. Sonra hemen yeni Merkez Bankası Başkanı'nı atadılar.
Evet.
Boşluk bırakmadılar yani.
Bırak, Cevdet Yılmaz hemen bir açıklama yaptı.
O Cevdet Yılmaz yaptı.
Artı Gaye Hanım'ın bence açıklaması da iyiydi. Tamamen kişisel olduğunu. Yani program doğru bir program dedi. Cumhurbaşkanı güveni tam, Sayın Şimşek başarılı dedi. O da rahatlattı.
Yani bana yönelik dedi, aleyhimde bir kampanya var.
Yani aynen öyle, aynen.
Bu kampanya nedeniyle istifa ediyorum dedi.
Evet, evet. Dolayısıyla hani ben mesela şeyin hani piyasaların tepki vermemesi zaten hani şahane bir şey de o öncekiler
Ama işte onu sağlayan da bence Mehmet Şimşek'in hızlı, tabii
bunlar saydıklarınız tabii. Mehmet Şimşek'in refleksi, Cevdet Yılmaz'ın refleksi, Gaye Hanım'ın açıklaması ve ekonomik programa olan güven.
bence yeni Merkez Bankası Başkanı'nın hızlı atanması da çok önemli.
Bir şey sorabilir miyim?
Mükemmel o zaten. Boşluk bırakmadan anında.